Yüzüklerin Efendisi deyince aklımıza ne geliyor? Epik savaşlar, değil mi? Umutsuz bir görev, tek yüzüğün yok edilmesi. Ama bugün biz biraz daha derine ineceğiz. Bu destansı görevin arkasına, Tolkien'in karakterlerinin zihinlerine, o gizli psikolojik mimariye bakacağız. Hadi gelin bu yolculuğa beraber çıkalım. Çünkü asıl mesele bu, değil mi? Yüzüğü yok etme görevinin arkasında her bir kahramanın kendi içinde verdiği, kimsenin görmediği bir savaş var. İşte bu analizde onların kılıç sallamalarına değil, içlerindeki o mücadelelere, onların neyin motive ettiğine odaklanacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte anahtarımız Enneagram. Sakın gözünüz korkmasın, öyle karmaşık bir teori falan değil bu. Daha çok bu çok sevdiğimiz hikayenin yepyeni bir boyutunu açan bir tür psikolojik atlas gibi düşünün. Karakterlerin neden öyle davrandığını, en derin korkularının, en büyük arzularının ne olduğunu bu haritayı kullanarak okuyacağız, deşifre edeceğiz adeta. Ve ilk durağımız korku merkezi, yani zihin tipleri tip beş, altı ve yedi. Bu gruptaki karakterler için dünya temelde tehlikeli bir yer. Bütün stratejileri, bütün planları bu korkuyu yönetmek ve hayatta kalmak üzerine kurulu. Aslında düşündüğünüzde Orta Dünya'nın kaderini belirleyen pek çok stratejik hamle tam da bu merkezden çıkıyor. E, bu merkezin en bariz, en kristal gibi örneği kim olabilir? Tabii ki Gandalf. O tam bir tip beş, yani araştırmacı. Onun için asıl silahı asası ya da büyüsü falan değil, bakın asıl silahı bilgi. Dünyayı tam olarak anlamadan harekete geçmekten ödü kopar. Temel motivasyonu her şeyi bilmek, her şeye yetkin olmak. Gandalf'ın gelişimi de burada o kadar net ki. Gri Gandalf'ken tam bir tip beş. Olayları dışarıdan gözlemler, sürekli bilgi toplar, danışmanlık yapar. Ama Balrog'la savaşıp Ak Gandalf olarak geri döndüğünde işte o zaman dev bir dönüşüm yaşar. Enneagram'da bu, tip beşin sağlıklı bir şekilde gelişip tip sekizin yani meydan okuyanın en iyi özelliklerini alması demek. Artık o sadece bilen değil, yapan biri. Bilgiyi doğrudan eyleme döken, orduları yöneten bir lider. Ve o efsanevi geçemezsin anı var ya, işte o an zihinsel bilginin fiziksel güce dönüştüğü, teorinin pratiğe döküldüğü o muazzam an. Şimdi gelelim en tartışmalı karaktere, Frodo. Çoğumuz onu o nazik, sakin doğası yüzünden tip dokuz, yani barışçı sanıyoruz değil mi? Ama bir duralım ve düşünelim. Onun iç dünyası gerçekten de huzurlu mu? Yoksa sürekli bir endişe, bir güvenlik arayışı içinde mi çırpınıyor? Bu iki tipin temel motivasyonlarına şöyle bir yan yana bakınca resim yavaş yavaş netleşmeye başlıyor. Aslında kanıtlar çok net. Frodo, tip dokuzun o rahat uyuşuk halinden fersah fersah uzakta. Sürekli bir tehdit taraması modunda, her an tetikte. Gandalf'a olan o mutlak bağımlılığı, bu karar vermek için bir otoriteye ihtiyaç duyan tip altının en klasik özelliği.
Ve en önemlisi, yüzüğün o korkunç işkencesine nasıl dayandı sanıyorsunuz? Pasifliğinden değil. Tam tersine bu dayanıklılık, korkudan tir tir titremesine rağmen görevine devam eden tip altının o sarsılmaz, o inatçı sadakatinden geliyor. Şimdi de yönümüzü kalp merkezine çeviriyoruz. Buradaki tipler, kimliklerini başkalarının gözünden tanımlayan karakterler. Yani tip iki, üç ve dört için temel soru şu: İnsanlar beni seviyor mu? Bana değer veriyorlar mı? Kimliklerini tamamen ilişkiler ve dışarıdan gelen onay üzerinden inşa ediyorlar. Ve bu merkezin tam kalbinde kim var? Samwise Gamgee. Sam sadece sadık bir dost değil, çok daha fazlası. O, kimliğini tamamen Frodo'ya ihtiyaç duyulur olmak üzerine kuran bir tip iki, yani yardımsever. Onun bütün varoluş amacı Frodo'nun vazgeçilmezi olmak. Ve bu konuda elimizdeki en güçlü kanıt bizzat Tolkien'in kendisinden geliyor. Bakın ne diyor bin dokuz yüz altmış üçteki bir mektubunda, bu bağlılıkta bir miktar gurur ve sahiplenme vardı. İşte bu gurur kelimesi, Enneagram'da tip ikinin temel tutkusunun ta kendisidir. Bu, ben olmazsam ne yapardı demenin o gizli gururudur. Sam'ın motivasyonunun ne kadar derin olduğunu gösteren inanılmaz bir detay bu. Peki Sam'ın bu yardımseverliği strese girdiğinde neye dönüşüyor? Gollum sahneye çıktığı an Sam'ın o vazgeçilmez yardımcı rolü tehdit altına giriyor. Enneagram'a göre sevilme ihtiyacı tehlikeye giren bir tip iki, kendini korumak için ne yapar? Tip sekiz gibi agresifleşir, kontrolcü bir hale bürünür. İşte Sam'ın Gollum'a karşı o acımasız tavrı tam olarak bu. Frodo'nun sevgisini, o özel yeri kaybetme korkusundan doğan bir savunma mekanizması. Kalp merkezinin bir diğer trajik figürü Boromir. O, Gondor'un altın çocuğu, halkının umudu, babasının gururu. Tam bir tip üç, yani başarı odaklı. Onun için sevilmek ve değerli olmak, başarılı olmaktan geçiyor. Başarmak zorunda. En temel korkusuysa başarısız olmak, değersiz görülmek. Boromir'in bütün yolculuğu aslında bir tip üçün kurtuluş hikayesi gibi. Önce o kahraman imajını korumak için yüzükü bir zafer aracı olarak görüyor. Sonra ayartmaya yenik düşüyor ve o parlak imajı paramparça oluyor. Ve en sonunda imajı bir kenara bırakıp kendini hobbitler için, yani topluluk için feda ettiğinde sağlıklı bir tip altının erdemlerine ulaşıyor ve gerçek değere kavuşuyor. Bu gerçekten de edebiyat tarihinin en güçlü karakter dönüşümlerinden biri. Ve geldik son merkezimize, içgüdü merkezi. Bu grupta yer alan tip sekiz, dokuz ve birin temel duygusu öfke. Ama durun, hepsi öfkeli demek değil bu. Önemli olan bu öfkeyi nasıl yönettikleri. Bu tipler dünyayla sınırlarını net bir şekilde çizmek ve çevrelerini kontrol etmek üzerine odaklanırlar. Bu merkezin en asil üyesi kimdir diye sorsak herhalde hepimiz Aragorn deriz. Onu tipik bir savaşçı kral olarak görmek çok kolay ama o bundan çok daha fazlası. Aragorn ahlaki prensiplerle, bir görev bilinciyle hareket eden bir tip bir, yani reformcu. Onun için mesele güçlü olmak değil, doğru olanı yapmaktır.
Bu da bizi o kilit soruya getiriyor. Neden Gondor'un gerçek kralı, meşru varisi, kaderinden bu kadar uzun süre kaçtı? Ne bekliyordu? Cevap onun tam bir tip bir olmasında saklı. Çünkü Aragorn güçten korkmuyordu. Asıl korkusu gücü ahlaki olarak taşıyamamaktı. Kirlenmekten, yozlaşmaktan, atası Isildur gibi o büyük hatayı tekrarlamaktan korkuyordu. Bu, tip birin içindeki o hiç susmayan mükemmeliyetçi eleştirmenin sesidir işte. Tahtı ancak ve ancak ahlaken kusursuz olduğuna, o göreve layık olduğuna inandığı an kabul edebilirdi. İçgüdü merkezinin iki farklı yüzünü görmek için Gimli ve Legolas'a bakmak yeterli. Gimli tam bir tip sekiz. Öfkesini, enerjisini doğrudan dışa vurur. Kavgacı, koruyucu, yolun. Legolas ise tip dokuz. İçsel huzurunu korumak için öfkesini bastırır, uyumu seçer. Sakin, mesafeli. Gördüğünüz gibi aynı merkez ama tamamen zıt ifadeler. Bütün bu analiz bizi nereye getirdi? Tek bir sonuca. Orta Dünya'daki asıl zafer sadece Mordor'un kapılarında kazanılan o büyük savaş değildi. Asıl zafer her bir karakterin kendi içinde, kendi ruhunda kazandığı savaştı. İşte bu tablo her şeyi bir araya getiren kardeşliğin adeta psikolojik bir planı, bir röntgeni gibi. Her karakterin temel motivasyonunu ve en önemlisi bu inanılmaz zorlu yolculukta nasıl geliştiklerini, nasıl büyüyüp daha sağlıklı bir versiyonlarına dönüştüklerini görüyoruz. Frodo'nun nihayet huzura ermesi, Aragorn'un neşeyi bulması, Boromir'in ise gerçek sadakate ulaşması gibi. Yani işin özü şu, yüzüğün yok edilmesi tek zafer değildi. Boromir'in kibrini yenmesi, Sam'ın o sahiplenici gururunu aşması ve Frodo'nun paranoyasına rağmen adım atmaya devam etmesi, bunların hepsi en az Sauron'un düşüşü kadar büyük, hatta belki daha büyük zaferlerdi. Hikayenin gerçek zaferi bu psikolojik dönüşümlerde gizli. Ve şimdi sıra sizde. Onların içsel motivasyonlarını, korkularını, verdikleri savaşları öğrendikten sonra bir anlığına düşünün. Bu kardeşlikte siz kim olurdunuz, hangi içsel savaşı veriyor olurdunuz? Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.